Değerli arkadaşlar, hepiniz İslam hukuku videosunun ikincisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere mülkiyet hakkından bahsedeceğim. Mal varlığı hakları arkadaşlar para ile ölçülebilen haklardır. Şahıs varlığı hakları ise değeri para ile ölçülemeyen şahısların menfaatlerine ilişkin haklardır. Eşya ve borçlar hukuku mal varlığı haklarıyla ilgilidir arkadaşlar. Mal varlığı haklarını biz ikiye ayırıyoruz. Ayni haklar ve alacak hakkı olmak üzere. Ayni haklar herkese karşı ileri sürülebilen bir kimseye bir mal üzerinden doğrudan doğruya hakimiyet sağlayan haklardır arkadaşlar. Alacak hakları ise alacaklıya borçludan bir şeyi isteme yetkisi sağlayan haklardır. Ayni hakları ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Mutlak ayni hak, sınırlı ayni hak diye. Mutlak ayni haklar mülkiyet hakkı ayni hak teriminin en iyi örneğidir arkadaşlar. Sınırlı ayni hak ise irtifak hakları, rehin hakları gibi mülkiyet dışındaki ayni haklardır arkadaşlar. Mülkiyet hakkında arkadaşlar bazı kavramlar vardır. İlk önce mülk kavramından bahsetmek istiyorum. Bir eşya üzerinde hak sahibine ait maldır arkadaşlar. Yani hak sahibine yetki ve güç veren, vermesi demektir mülk. Mütekavvim mal kullanılıp faydalanması Müslümanlara mübah olan mallardır arkadaşlar. Mütekavvim malı da bilmek zorundayız. Mütekavvim mallarda arkadaşlar Hanefilerde eşya terimi mal olmayan şeyler, mal olup mütekavvim olmayan şeyler olarak ayırıyorlar. Mal olmayan şeyler kan, leş, mesela tek pirinç tanesi arkadaşlar. Bunlar mal değildir. Mal olup mütekavvim olmayan şeylere ise içki, domuz gibi şeylere örnek verebiliriz arkadaşlar. Bir diğeri mülkiyetin kazanılması konusudur. Aslen kazanma, naklen kazanma ve halefiyet olarak üçe, üçe ayırıyoruz arkadaşlar. Aslen kazanmak istila edilen sahipsiz malların yani mübah olarak ele geçirilmesi demektir arkadaşlar. Mülkiyetin naklen kazanılması ise satım akdi, hibe gibi hukuki işlemler yoluyla mülkiyetin bir başkasına nakledilmesidir. Halefiyet ne demektir ona bakalım. Halefiyet bir şahsın miras ve vasiyet yoluyla diğer bir şahsa halef olması demektir arkadaşlar. Mirası buna örnek verebiliriz. Bir diğer konumuz akit teorisi arkadaşlar. Borç ne demektir? Taraflardan birinin diğerine karşı getirmekle mükellef olduğu konudur arkadaşlar.
E, borcun üç unsuru vardır. Alacaklı, borçlu, edim arkadaşlar. Edim ne demektir? Alacaklının borçludan yerine getirmesini istediği davranıştır arkadaşlar. Yani vermesi, yapması ve yapmamasıdır arkadaşlar borçlunun. Borç sebeplerinden bahsedelim. Üçe ayrılıyor. Hukuki işlemler, haksız fiil ve sebepsiz zenginleşme. Hukuki işlemler arkadaşlar, hukuki işlemin e, özü irade beyanı ile olmasıdır arkadaşlar. Hukuki işlemler iki şekilde olabiliyor. Tek taraflı hukuki işlemler vardır. Çift taraflı hukuki işlemler vardır. Mesela huku, e, hukuki işlemler çift taraflı. Mesela akit teorisi. Akitler çift taraflı hukuki işlemlerdir arkadaşlar. Haksız fiillere bakalım. Burada gasp veya tahrip etme gibi hukuka aykırı bir şekilde bir kimsenin şahsına veya mal varlığına zarar veren fiillere biz haksız fiiller diyoruz. Sebepsiz zenginleşme ise bir kesin, bir kimsenin zararına olarak çoğalması demektir arkadaşlar. Azalmaması demektir. Yani süreksiz, sürekli sebepsiz yere zenginleşmesi demektir. Akit ne demektir ona bakalım. İki tarafın karşılıklı ve birbirine uygun irade beyanında bulunmasıyla kurulan hukuki muameleye biz akit diyoruz arkadaşlar. Akdin unsurları taraflar ve irade beyanı diye ikiye ayrılıyor. İrade beyanı olarak da icap ve kabuldür arkadaşlar. Akdin kuruluş şartlarından bahsedelim arkadaşlar. Üç tane kuruluş şartı vardır. Akdin taraflarıyla ilgili şartlar, tarafların akit yapmaya ehliyetine sahip olmaları gerekiyor. İki tarafta tek kişinin temsil etmemesi gerekiyor arkadaşlar. Konusuyla ilgili şartlar ise akdin hukuki sonuçlarını taşımaya elverişli olması gerekiyor ve akit anında mevcut olması gerekiyor. Malın tesliminin mümkün olması gerekiyor. Mütekavvim bir mal olması gerekiyor. İrade beyanı ile ilgili şartlar ise akdin icap ve kabulün karşılıklı birbirine uygun olması gerekiyor arkadaşlar. İcap ve kabulün aynı mecliste beyan edilmesi gerekiyor. Akit türlerine bakalım arkadaşlar. Birincisi gayesi veya sonuçları açısından akitlerdir. Burada temlik akitten bahsedelim. Temlik akitler satım ve kira gibi mal ve menfaatin el değiştirdiği akitlerdir arkadaşlar. İvazlı akitler ise her iki tarafın da bedel verdiği akitlerdir. Teberru akitler arkadaşlar, burada ivazsız akitlerden bahsediyor. Yani sadece bir tarafın aynı hakkını devrettiği akitlerdir bunlar. Teminat akitlerine biz rehin akdini örnek verebiliriz. İleride bahsedeceğiz rehin akdinden. Koruma amaçlı akitler arkadaşlar, buna vedia akdini örnek verebiliriz.
Temsil akdine vekalet akdine örnek verebiliriz. Ortaklık akdine ise müdarebe, müzaraa akitlerine örnek verebiliriz arkadaşlar. Bunları ileride işleyeceğiz. Şimdi o yüzden bahsetmiyorum. Aynı olup olmamasına göre akitler ise arkadaşlar aynı akitler ve aynı olmayan akitler diye ayrılıyor. Malın teslim şartı olan akitlere biz aynı akitler diyoruz arkadaşlar. Hibe, ariyet, vediye, karz ve rehin buna örnektir. Aynı olmayan akitler de vardır. Meşru olup olmamasına göre akitler sahih akitler ve sahih olmayan akitler diye ikiye ayrılıyor. Eğer fıkhi sonuçlar doğuruyorsa buna uygun akitler sahih akitlerdir arkadaşlar. Hibe, ariyet, vediye ve karz buna örnektir arkadaşlar. Sahih olmayan akitler ise batıl akit ve fasit akit diye ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Batıl akit unsur veya inikat şartlarından eksik olan akitlere biz batıl akitler diyoruz arkadaşlar ve bunlar hüküm doğurmazlar. Fasit akitler ise unsur veya inikat şartlarından bozukluk taşımayan ancak bazı vasıflar eksik olan akitlerdir arkadaşlar. Mesela bedel belirlenmeden yapılan satım kira akdi buna örnektir. Bunlar hüküm doğurmuyor arkadaşlar. Bir diğeri sonuç doğurması açısından akitlerdir. Nafiz akit ve mevkut akit diye ikiye ayırıyoruz. Nafiz akit kurulduğu andan itibaren sonuç doğuran akitlerdir. Mevkut akit ise işlerliği için taraflar dışında hakkı olan başka kişinin iradesine ihtiyaç duyulan akitlerdir. Mesela arkadaşlar mümeyyiz küçüğün aktinde kanuni temsilcisinin rızasına da ihtiyaç vardır. Bu mevkut akiti örnektir. Bağlayıcılık bakımından akitler ise lazım akit ve tek taraflı bağlayan etki olarak ikiye ayrılıyor. Lazım akit arkadaşlar satım ve kira gibi her iki tarafı da bağlayan akitlerdir. Tek taraflı bağlayan etki ise rehin akdi buna örnektir arkadaşlar. Akti ortadan kaldıran hallere bakalım. İki türlü halimiz var. Birincisi fesih arkadaşlar. Akit feshedilebilir. Yani taraflardan birinin irade beyanıyla akit ortadan kaldırılabilir. İkincisi ise infisahtır. Yani akdin işlerliğinin imkansız hale gelmesi demektir arkadaşlar. Burada bir şey söylemek istiyorum. Batıl akit zaten kurulmadığı için sonlandırılması söz konusu değildir arkadaşlar. Fasit akit ise sahih hale getirilmezse taraflar veya mahkemelerce re'sen feshedilebilir arkadaşlar.